Apo tartışmaları. Farkında mısınız? Haber çıktı. Hatta meydanlara dökülüldü, röportajlar yapıldı, şehit annelerimiz ağladı, babalarımız kahretti. Biz nasıl ya, olabilir mi acaba dedik, devletini milletini seven insanlar olarak böyle hani o kesim de şok oldu. Türkiye'de bazı çevrelerin terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan için Sayın Apo veya Apo Bey ifadesini kullanması büyük tepki çekti. Çekmeliydi zaten. Şehit aileleri ve gaziler bu ifadeleri ihanet olarak gördü. Toplumun geniş kesiminde de bu sözler kabul edilemez bulundu. Konu kısa sürede kapatıldı, kapatılmak istendi ama gündem ötesinde inanılmaz iz bıraktı. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Çünkü neden biliyor musunuz? Hala şehit anneleri evlatlarının mezarında gözyaşı döküyor. Bebek katili dediğimiz terör örgütü P K K'ya saygınlık ifade edilen bir ünvan koyamazsınız. Devlet millet bütünlüğü için ayağa kalkılır. O yüzden rica ediyorum, özümüz ve sözümüz, başlangıcımız ve bitişimiz aynı olsun. P K K ise P K K olarak devam etsin.